Soykan, ah benim bebeğim bir tane. Soykan gel.
Ben geldim Şükran Hanım.
Gel Nuriye. Bak kim gelmiş, kim ha?
Anam, sen benim küçüğüm müsün? Şu ellere bak. Kurban olurum seni veren Allah. Maşallah, maşallah.
Nuriye, ben 2 saate kalmaz gelirim. Kuaföre gideceğim sadece. Zaten karnı tok, altını da değiştirdim. Huysuzlanırsa kucağında gezdirirsin.
Meraklanmayın.
Yapabilir misin?
Ne demek? Siz hiç merak etmeyin Şükran Hanım. <laughs> Ben gözüm gibi bakarım ona. Değil mi teyzem? Teyzen kurban olsun sana. Ay maşallah. Yerim seni.
Hadi görüşürüz o zaman.
Uğurlar olsun. Soykanım, bakayım sana bir. Teyzem benim. Senin ne işin var kız burada? Mutfak ne alemde?
Aman ya abla, mutfak kaçmıyor ya. Ben de azıcık seviverem dediydim bebe.
Dur kız, canını yakacağım bebeğin.
Ayıp oluyor ama abla. Bebek tutmayı da biliyoruz yani. Teessüf ederim. Oy oy.
Emanet bebek kız.
Ay.
Al teyzem al, al teyzem.
Aman da aman. Ne olmuş Soykan'a? Nesli ablasının bir tanesi. Yerim ben seni. Oy oy oy.
Çekil! Gördün mü işte yaptığını? Bir söz dinlemiyorsun ki. Hadi Soykan'ım.
Abla ne yapacağız şimdi?
Hadi.
Şşş, sus canım.
Sus evladım sus.
Bak anne gelecek.
Hadi teyzem. Hadi.
Hepimizi topa tutar vallahi.
Hadi. Sus yavrum sus.
Ay hadi canım hadi.
Sus evladım ya.
Canım Soykan.
Hadi Soykan'ım. Hadi canım benim.
Bak ben kedi oldum Soykan. Miau.
Çekil dedim ya. Yok yok bir şey. Piş, piş. Ağlama evladım ağlama.
Oy.
Bir de bebek nasıl tutulur biliyorum diyor. Hiçbir şey bildiğin yok senin Nesli Hanım. Bebek canım bu patates çuvalı mı?
Sen o kadar panik yapmasaydın hiçbir şeycikler olmayacaktı abla.
Allah Allah. Şimdi suçlu ben mi oldum Nesli Hanım?
E biraz.
Nesli bana bak, alıveririm ayağımın altına ha. Sen dünkü çocuksun, benimle usturuplu konuş.
Canım.
Senin ne işin var burada Neslişah?
Ben de az önce girdim Şükran Hanım. Soykan bebeği görüp hemen çıkacaktım zaten. Pek tatlı, pek güzel maşallah.
Aşkım. İyi iyi. Soykan bir sorun çıkardı mı Nuriye?
Yo çıkarmadı Şükran Hanım.
Ah.
Mışıl mışıl uyudu siz gittiğinizden beri.
Üşütmediniz inşallah.
Olur mu Şükran Hanım? Gözüm gibi baktım ben ona.
Odadan çıkmadık ki üşüsün. Pamuklara sardık.
Sağ olun. Şimdi gidebilirsiniz. Eksik olmayın.
Ha Şükran Hanım, gene lazım olursa ses ediverin, tamam?
Seslenirim Nuriye, sağ ol.
Tamam.
Annesinin bir tanesi. Soykan. Pes yani abla. Ne o? Yılın en iyi evlat ödülünü mü almaya niyetlendin? Nereden çıktı şimdi annemle avukata gitmek? Kadının yaptıklarına çanak tutar gibi. Ayrıca ödül de yok bu işin sonunda abla, hatırlatırım.
Ne yapsaydım yani Şükran? Sizin gibi yalnız mı bıraksaydım kadını? Sırtımı mı dönseydim yani?
Annemin doğruları görmesi için gereken buysa evet abla.
Senin doğrularınla benimkiler farklı.
Hiç şaşırmadım. Zaten biz nasıl kardeşiz anlamadım gitti. Yıllardır hiçbir konuda aynı fikirde olmadık.
Olmadık ama birbirimizi anladık değil mi? Mesele bu. Babam da annemi anlasa sorun kalmayacak. Ay ben sıkıldım ya. Kapatalım bu konuyu. Sen de keyfini kaçırma. Bak birazdan Kerim gelir. Gel bakayım sen şöyle göreyim kıyafetini. Gel bakayım. Çok yakışmış ya. Harika olmuşsun sen.
Sen yok musun abla? Nasıl da bilirsin konuyu kapatmanın yollarını. Politikacı olmalıymışsın sen. İşine gelmeyeni çok güzel geçiştiriveriyorsun valla.
Canım, sen yokken ben Soykan'la ilgilenirim, merak etme, mi?
Sağ ol abla. Yine geçiştirdim diyorsun. Öyle olsun.
Hadi canım, iyi eğlenceler.
<laughs> Sağ ol. Annesinin bir tanesi.
Kolay gelsin baba.
Gel Kerim.
Siz daha gitmediniz mi?
Çalışacağım biraz Kerim. Bakamadım şunlara.
İyi o zaman baba. Benim de işlerim vardı. Mesaiye kalır onları hallederim. Beraber döneriz eve, olur mu baba?
İyi olur.
Ben ofisimdeyim o zaman.
Tamam.
Allah Allah. Bu saatte fabrikada olmayacağına göre. Nerede kaldın Kerim ya? 40 yılın başı bir şey istedim senden. Tamam oğlum tamam, al bakayım. Beni unuttu. İnanamıyorum ya. Adam beni unuttu. Aramadı bile.
Baba.
Gel Kerim.
Benim işim bitti. İstediğiniz zaman çıkabiliriz. Onu söylemeye gelmiştim.
İyi, çıkalım. Benim de bitti. Evdekileri merak ettirmeyelim.
İyi akşamlar canım. Peki benim güzel oğlum ne yapıyormuş?
Nihayet gelebildiniz Kerim Bey. Ne o? Trafik mi sıkışıktı?
Ah yemek.
Ya yemek. Demek yeni aklınıza geldi. Evin yolunu nasıl hatırladınız hayret.
Hayatım, Şükran. Tamamen aklımdan çıkmış. Ne olur.
Bana bütün söyleyeceğim bu mu? Tamamen aklımdan çıkmış. Bütün mazeretim bu mu?
Özür diledim ya Şükran. Unutmuşum işte, ne yapabilirim?
Tabii canım, ne yapabilirsin ki? Bu evlilik için ne yapıyorsun ki zaten? Hiç. Kocaman bir hiç. Artık benim çabalarıma da kayıtsızsın.
Şükran amma abarttın olayı.
Hah.
Altı üstü bir yemeği unuttum ya. Olayı dramatize etmenin bir alemi yok.
Ben mi abartıyorum? Yine ben mi suçlu oluyorum?
Şükran, bak ben suçlu falan aramıyorum, tamam mı? Sadece biraz huzur istiyorum, hepsi o kadar. Her akşam eve iç huzursuzluğuyla gelmenin ne demek olduğunu bilir misin sen? Ev mi hapishane mi belli değil zaten. Ben bu gerilime daha fazla dayanamam Şükran. Bıktım artık, beni anlıyor musun? Bıktım.
Hay Allah, çok üzüldüm canım.
Ben üzülmedim. O adama üzülemem artık.
Şükran, abartma istersen.
Hah, kim abartıyor? Beni unuttuğu yetmiyor, bir de üste çıktı. Böyle yaşamaktan bıkmışmış. Ben sanki çok mu mutluyum abla?
Tamam. Çocuk işe boğulmuş Şükran. Kötü bir şey yapmamış ki.
Mesele de bu zaten. Kocamın beni unutması kötü bir şeyden sayılmıyor. Ama bundan daha kötü bir şey yok abla. Bunu affedecek değilim.